Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni bir serimize başlıyoruz artık. Bu serimiz nedir? Türk İslam Devletleri Tarihi serisi olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki K P S S, e, lisanslı, ön lisanslı, orta öğretimde ikişer adet sorunuz geliyor buradan. Öğretmenlik alan bilgisi sınavına girecek arkadaşlar için arkadaşlar oradan da bayağı bir soru geliyor. A Y T, T Y T'den sorular geliyor arkadaşlar. Bunları ne yapalım? Güzelce e, sorularını hazırlayacağız. Sizlere yayınlayacağız. Bunları arkadaşlar dinlerseniz sizlerin yararınıza olacaktır. E, hepsini özenle hazırlayacağız. Soruların baştan e, uyarımızı yapalım. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Bismillah diyerek. Abbasiler ile Çinliler arasında yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nda Abbasilere destek olan Türk boyları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk. Karluk, Yağma, Çiğil, Tuksi bunlar vardır arkadaşlar ama kim yoktur? Peçenek yoktur. Cevabımız E seçeneği oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Abbasiler ile Çinliler arasında yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi bulunmaz diye sorduk bu sefer. Kağıt Çin'in dışına çıkıp ilk defa Semerkant'ta üretilmiştir. Doğru arkadaşlar, önemli bilgi. Semerkant'ta üretildiğini bilelim. Karluk, Yağma, Çiğil ve benzeri Türk boyları İslamiyet'i benimsemiştir. Doğru. Orta Asya'da Çin hakimiyeti engellenmiştir. Doğru. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklar olmuştur. Doğru bu bilgide. Abbasiler Türklere mevali politikasını uygulamıştır. Yanlış, tam tersi mevali politikasını terk etmiştir arkadaşlar. Mevali politikası neydi? Ee, özellikle Emevilerin uyguladığı Arap milliyetçiliği arkadaşlar e, politikasıydı. Abbasiler bunu terk ediyor. Hoşgörü politikasını uyguluyor arkadaşlar. Burada cevabımız E seçeneği oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenleri arasında hangisi yoktur diye sorduk. İslamiyet'te var olan hoşgörü var. İslamiyet'te de, e, İslamiyet'te de tek tanrılı din inancının olması var. Cennet ve cehennem inancının Türklerde de bulunması var arkadaşlar. Mevali politikasının etkisi tam tersi arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'e girmesini e, geciktirmiştir mevali politikası Emeviler zamanında. E, burada cevabımız D seçeneği olacak. İslamiyet'teki ahlaki anlayış bu da vardır. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenleri arasındadır. Dörde geldik. İslamiyet'i devletin, e, devletin resmi dini ilan eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Özellikle bu tarz sorularda bize İslamiyet'te devletin resmi dini ilan eden ilk Türk devletini mi soruyor yoksa Orta Asya'da e, İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletini mi soruyor? Bu iki ayrımı bilmemiz lazım. Eğer genel olarak derse e, ilk arkadaşlar kim kabul ediyor? İtil Bulgarları kabul etmiş oluyor. E, Karahanlar ise Orta Asya'da arkadaşlar unutmayın, Orta Asya'da e, kabul etmiş oluyor ilk kez Karahanlar. Bir diğer sorumuza geldik.
Nedir sorumuz bakalım. Başkent Fustat. Fustat günümüzdeki arkadaşlar Kahire'dir. O zamanki adı Fustat'tı. Başkent Fustat'tır. Devletin asker ve yönetici kadrosu Türk, halkı Arap'tır. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Devletin adı Dolunay anlamına gelmektedir. Özellikleri verilen Türk İslam Devleti hangisidir diye sorduk. Kimdir arkadaşlar? Tolunoğulları Devleti'dir. Unutmayın. Başkenti Kahire'dir, Fustat'tır. Devletin asker ve yönetici kadrosu Türktür, halkı Arap'tır arkadaşlar. Unutmayın. Ve önemli özellik Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti kimmiş? Arkadaşlar unutmayalım, Tolunoğulları Devleti'dir ve Dolunay anlamına geliyor arkadaşlar Tolun kelimesi. altıya geldik. Tolunoğulları döneminde kurulan aşağıdaki oluşumlardan hangisi ile hastanede din ve ırk ayrımı yapılmaksızın halka ücret, e, ücretsiz, şuraya yanlış yazmışız, ücretsiz hizmet verilmesi sağlanmıştır diye sorduk arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? Maristan olmuş olacak. Unutmayın, bimarhane değil, Arassa, Hassa, Gulamanı Saray değil, Maristan arkadaşlar Tolunoğulları döneminde kurulan hastanedir. Unutmayınız. Bir diğer sorumuza geldik. sekiz yüz altmış sekiz dokuz yüz beş yıllar arasında Tolunoğlu Ahmet tarafından kurulmuş olan Tolunoğullarına son veren devlet hangisidir diye sorduk. Tolunoğullarına arkadaşlar Abbasiler son vermiştir. Cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. sekize geldik. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Devletin adı Prens, Beyaz Güneş anlamlarına gelmektedir. Devletin kurucusu Muhammed'dir. Bu devletimiz kimdir arkadaşlar? Tabii ki de İhşidler. Diğer adıyla arkadaşlar Akşitler diye de geçer. Ee, cevabımız ne olmuş oldu? İhşidiler olmuş oldu. Ee, Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Birincisi Tolunoğulları, ikincisi İhşidiler arkadaşlar, unutmayınız. Ve devletin adı Prens, Beyaz Güneş anlamına geliyor. Devletin kurucusu da Muhammed'dir. dokuza geldik. Kutsal topraklar dediğimiz Hicaz arkadaşlar, Mekke Medine bölgesi yani. Türklerin kontrolüne ilk kez aşağıdaki devletlerin hangisi döneminde geçmiştir diye sorduk. İlk kez arkadaşlar İhşidiler döneminde kutsal topraklar Türklerin kontrolüne geçmiş oluyor. Unutmayınız, cevabımız D şıkkı oldu. Ona geldik. dokuz yüz yirmi beş dokuz yüz altmış dokuz yıllar arasında Mısır'da kurulan İhşidilere e, hangi devlet son vermiştir diye sorduk. Bakın Tolunoğullarına Abbasiler son verdi. İhşidilere ise kim son verecektir? Şii Fatimiler arkadaşlar. Şii Fatimi devleti son verecektir. Unutmayınız. Özellikle dediğim gibi e, İslamiyet öncesi Türk tarihinde de demiştim. Devletin kurucusunu, en parlak dönemini ve devleti kim yıkıyor onları bilmemiz lazım. ÖSYM daha önce bu tarz soruları sordu.
Bir diğer sorumuza geldik. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar İtil Bulgarları e, genel olarak bahsettiğimizde genel olarak e, ilk Müslüman Türk devleti İtil Bulgarlarıydı. Orta Asya ibaresini gördüğünüz an kim diyeceğiz? Karahanlar diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı oldu. on ikiye geldik. Afrasiyap oğulları, Hakaniye Devleti, İlikanlar ve e, Haniyetül Etrak gibi isimlerle anılan Türk İslam Devleti hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu isimleri bilelim. Hangi devlete ait olduğunu Karahanlara. Karahanların diğer isimleridir. Afrasiyapoğulları, Hakaniye Devleti, İlikanlar ve Haniyetül Etrak gibi isimleri vardır Karahanlı Devleti'nin. on üçe geldik. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki tarihler arasında hüküm süren Karahanlı Devleti'nin kurucusu aşağıdaki hükümdarlardan hangisidir diye sorduk. Ee, Karahanlı Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kadir Han'dır. Arkadaşlar unutmayınız, önemlidir. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki tarihler arasında hüküm süren Karahanlı Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdarı sorduk bu sefer. En parlak dönem arkadaşlar kimin zamanındadır? Yusuf Kadir Han zamanındadır. Unutmayın, daha çıkmadı. Ö S Y M tarafından daha sorulmadı. Karahanlı Devleti'nin en parlak dönemini Yusuf Kadir Han olduğunu bilelim, notlarımızın arasına alalım muhakkak. on beşe geldik. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti olan Karahanlarla, e, Karahanlar'da konuşamadım. İslamiyet'i ilk kez resmi din olarak kabul eden hükümdar kimdir, hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu isim çok çok değerli ve önemli. Satuk Buğra Han, unutmuyoruz. Satuk Buğra Han İslamiyet'i e, ilk kez resmi din olarak kabul etmiştir Karahanlar'da. Bir diğer önemli sorumuza geldik. Karahanlar'da İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim adını alan, El Mücahit, El Gazi gibi ünvanlar verilen hükümdar kimdir arkadaşlar? Yine aynı ismimiz Satuk Buğra Han'dır. Satuk Buğra Han e, Müslüman olduktan sonra Abdülkerim adını aldı ve El Mücahit ve El Gazi gibi ünvanlar verildi kendisine. on yediye geldik. Abbasi Halifesi tarafından hükümdarlığı tanınan ilk Karahanlı hükümdarı hangisidir diye sorduk bu sefer. Kimdir? Ebu Nasır arkadaşlar, unutmayınız. Karahanlı hükümdarı Ebu Nasır, Abbasi Halifesi tarafından hükümdarlığı tanınan ilk Karahanlı hükümdardır. Bunu da unutmuyoruz. Önemli bilgi. Kurucusunu unutmuyoruz. En parlak dönemini yaşatanı unutmuyoruz. İslamiyet'i kim benimsedi, benimsedi onu unutmuyoruz. Ve Abbasi Halifesi tarafından hükümdarlığı tanınan ilk Karahanlı hükümdarını unutmuyoruz. Bu dördü önemlidir. Sorular çıktı buralardan. Arkadaşlar çeşitli çeşitli sınavlarda çıktı. Sizlere de bu şekilde Ö S Y M ne yapabilir? Soruları yöneltebilir. Dikkatli olmamız lazım. Aşağıdaki devletlerden hangisinde meydana gelen taht kavgalarında ülkesini terk ederek Karahanlara sığınan bir şehzade İslamiyet'in Karahanlarca kabulüne sebep olmuştur? Hangi devlet arkadaşlar?
Cevabımız Samanoğulları olacak. Olacak. Samanoğulları arkadaşlar önemlidir. Ee, burada meydana gelen taht kavgalarında e, bir şehzade ne yapıyor? Karahanlara sığınıyor arkadaşlar ve burada İslamiyet'in Karahanlarca kabulüne sebep olacaktır. Hangi devlet? Samanoğulları arkadaşlar, unutmuyoruz. on dokuza geldik. Karahanlılar ile Gazneliler arasında meydana gelen Mavera Ünnehir görüşmeleri ile aşağıdaki devletlerden hangisine karşı ortak hareket etme kararı alınmıştır diye sorduk. Arkadaşlar hangi devlete karşı? Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti daha yeni tarih sahnesine çıktı ve Karahanlar ile Gazneliler birleşip Maveraünnehir görüşmelerinde bu devlete karşı ortak hareket etme kararı almışlardır. Hatta Arslan Yabgu'yu da esir alıyorlar. Arkadaşlar unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlı Devleti'nin hükümdarları arasında bulunmaz diye sorduk. Bilge Külkadir Han arkadaşlar devletin kurucusu zaten. Kurucu. Yusuf Kadir Han en parlak. En parlak. Abbas Halifesi tarafından tanınan ilk hükümdar kimdi? Bu Nasır'dı. Satuk Buğra Han da İslamiyet'i benimseyen arkadaşlar, İslamiyet'i e, ilk benimseyen kişiydi. E, burada Sultan Mahmud Karahanlar'da değil, kimde? Gazneliler'de arkadaşlar. Gazneli Mahmud diğer adıyla e, Gazneliler'de e, ki hükümdardır Sultan Mahmud. yirmi bire geldik. Karahanlar ikiye bölündükten sonra Doğu Karahanların başına Tamgaç Buğra Han, Batı Karahanların başına ise Ahmet Arslan Han geçmiştir. Doğu Karahanlara ve Batı Karahanlara sırasıyla son veren devletler hangileridir diye sorduk. Arkadaşlar Doğu Karahanlara Karahitaylılar unutmayınız. Batı Karahanlara ise Harzemşahlar ne yapacaktır? Son verecektir. Cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki tarihler arasında hüküm süren Karahanlı Devleti ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Devletin ismini kurucu hanedandan almıştır. Doğru. İslamiyet'i kabul etmesine rağmen milli benliğini korumuştur. Doğru. Halkı, ordusu ve yöneticisi Türk, resmi dili Türkçedir. Doğru. Uygur alfabesini kullanmışlardır arkadaşlar. Arap alfabesi değil, Uygur alfabesini. Yani milli benliklerini koruyor Karahanlı Devleti. Firdevsi'nin Şehname adlı eseri bu dönemde kaleme alınmıştır. Yanlış. Bu eser Gazneliler döneminde Gazneliler döneminde arkadaşlar e, ele alınacaktır, kaleme alınacaktır. Firdevsi'nin Şehname adlı eseri Gazneli Mahmut'a sunuyor biliyorsunuz. yirmi üçe geldik. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Atebetül Hakayık, Divan-ı Hikmet gibi eserler aşağıdaki dönemlerin hangisi zamanında kaleme alınmıştır diye sorduk. Bu sefer de kimin zamanında? Karahanlar zamanında kaleme alınacaktır bu dört önemli eser.
Gulam sistemini ilk uygulayan Türk İslam Devleti kimdir diye sorduk. Arkadaşlar Gulam sistemini ilk uygulayan, unutmayın, Karahanlardır arkadaşlar. Gulam sistemini ilk uygulayan Karahanlar olmuştur. yirmi beşe geldik. Sorumuz biraz uzun. Şöyle biraz geri alacağız mecbur. Karahanlar İslamiyet'i kabul etmesine rağmen milli benliğini korumuştur. Bunu gösterir uygulamalar arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Türkçeyi resmi dil ilan etme, yani milli benliğini korumuş. Doğru. Arap alfabesi yerine Uygur alfabesini kullanmış. Doğru. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu ortaya koyar eser yazmış. Doğru. Yazdılar arkadaşlar. Hükümdarların Han, Hakan, Kaan gibi unvanları kullanmaya devam etmesi, biliyorsunuz ki İslamiyet öncesinde e, bu unvanlar kullanılıyordu. E, Karahanlar bunu terk etmiyor. Milli benliklerini koruyor. Bunları kullanıyor. Kut inancı, ikili teşkilat ve Boylar Federasyonu gibi yönetim gelenekleri terk etmesi, tam tersi bunları e, kullanmaya daha devam ediyor. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı oldu. yirmi altıya geldik. Karahanlar ile beraber Türk kültürüne dahil olan uygulamalar arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Külliye, hat, medrese, kervansaray, dokumacılık. Arkadaşlar Karahanlar biliyorsunuz ki İslamiyet'i benimsedi ve Türk kültürüne dahil olan uygulamalar geldi. Arkadaşlar külliye, hat, medrese, kervansaray bunlar e, arkadaşlar e, Müslüman olduktan sonraki süreçte gelen uygulamalardır. Ama dokumacılık İslamiyet öncesinde de vardı zaten. Cevabımız E şıkkı oldu. Türk İslam tarihinde şehirler ile aldıkları unvan eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Çok çok önemli. ÖSYM buradan soruyu yoklamıştı hatırlayacağınız üzere. Neyi yoklamıştı? Semerkant'ı yoklamıştı. Şehirlerin şahı anlamına geliyor. Doğru. İsfahan, Nıfsı Cihan anlamına geliyor arkadaşlar ünvan olarak. Doğru. Buhara, İslam'ın Roma'sı. Doğru. Kaşgar, ışıldayan inci. Doğru. Ahlat, toprak anamı? Hayır. Ahlat, Kubbetül İslam arkadaşlar. Şehirleri arasında yer alıyor. Toprak ana neydi? Ötüken'di. Arkadaşlar unutmayın. Ötüken'e toprak ana diyorduk biz. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. İslam'ın kubbeleri anlamına gelen Kubbetül İslam şehirleri arasında hangileri yer almaktadır? üç tane şehir var arkadaşlar. Bunlar bir. Ahlat, iki. Buhara, üç. Belh. Kubbetül İslam şehirleri arasındadır bu üçü. Unutmayın arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. yirmi dokuzdayız.
Filolog ve haritacı Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış ansiklopedik sözlük olan, Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu ortaya koyan eserde bir de Türk Dünyası haritası bulunan eser hangisidir diye sorduk arkadaşlar. Bu eser hangisiydi? Divanı Lügati Türk adlı eser arkadaşlar, çok çok önemli. E, ansiklopedik sözlüktür. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu ortaya koyar. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Ve sonunda da Türk Dünyası haritası bulunuyor Divanı Lügati Türk adlı eserde. Abbas Halifesi El-Muktedi Billah'a sunulan ve Alper Tunga Destanı'ndan da bahsedilen eser hangisidir diye sorduk. Aynı eser kimdir? E, hangi eserdir? Divan-ı Lügati Türk arkadaşlar. Abbas Halifesi El-Muktedi Billah'a sunulmuştur ve Alper Tunga Destanı'ndan da bahsediliyor Divan-ı Lügati Türk adlı eserde. Mutluluğa ulaştıran bilgi anlamına gelen Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eseri olan Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınan eser hangisidir arkadaşlar? Kutadgu Bilig, unutmayın. Kutadgu Bilig mutluluğa ulaştıran bilgi anlamına geliyor. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eseridir ve Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır. Siyasetname özelliği gösterir. Unutmayın, siyasetname özelliği gösteriyor Kutat, e, Kutadgu Bilig. otuz ikideyiz. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig adlı eserini sunduğu Doğu Karahanlı Devleti'nin hükümdarı hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar kime sunmuştur? Ulu Kara Buğra Han'a. Diğer adıyla Tamgaç. Tamgaç Buğra Han arkadaşlar. İki ismi var. İkisini de bilmemiz lazım. Birincisi Ulu Kara Buğra Han, ikincisi Tamgaç Buğra Han'dır. E, bu hükümdarın adı. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserini Doğu Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğra Han'a, diğer adıyla Ulu Kara Buğra Han'a ne yapıyor? Sunuyor. otuz üçteyiz. Yusuf Has Hacip'in yazdığı Kutadgu Bilig adlı eserde geçen karakterler arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Küntoğdu var, Aytoldu var, Ögdilmiş, Otkırmış var. Arkadaşlar bunların dördü vardır. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir lisans sorusuydu. Bunları verdi. Hangi eserde yer alıyor dedi. Kutadgu Bilig adlı eserde geçiyor bu karakterler. Arkadaşlar unutmayın. Belki bu sene de böyle bir soru çıkabilir. Dönüp dolaştırıp ÖSYM biliyorsunuz ki soruları soruyor. Hangi karakterler vardır diye sorabilir. Bunların anlamlarını da yanlarına yazalım ki bunlar arkadaşlar S S alabilirsiniz. Şimdi Küntoğdu arkadaşlar hükümdardır. Neyi temsil eder? Adaleti. Adaleti temsil ediyor. Ait oldu arkadaşlar. Ee, ait oldu neydi? Ait oldu ise vezirdir ve devleti arkadaşlar iktidarı temsil eder. İktidar yazalım buraya.
Ögdilmiş arkadaşlar. Bu da vezirin oğludur ve akıllı. Buraya yazıyoruz. Akıllı. Akıllı temsil eder. Otgırmış ise vezirin kardeşidir ve akıbeti. Arkadaşlar akıbeti ne yapar? Temsil eder. Kültigin yok arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Siyasetname özelliği taşıyan Kutadgu Bilig adlı eserde konulardan hangisi yer almaz gibi bir soru çıkabilir arkadaşlar. E, Türk devlet geleneği var. E, Kutu anlayışı var. Türk töresi var. Türklerin sosyal hayatı var ama Türk dilinin tarihi yoktur. Hangi eserde geçer bu? Divanı Lügati Türk adlı eserde geçer arkadaşlar. Bakın böyle güzel soru sorabilir Ö S Y M. Türk dilinin tarihi Divanı Lügati Türk adlı eserde geçer. Kutadgu Bilig'de geçmez. Son iki sorudayız. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınan öğretici ahlak kitabı olan Uygur alfabesiyle yazılan Emir Edat Muhammed Sipahsalar'a sunulan Türk İslam eseri hangisidir diye sorduk arkadaşlar. Bu eserimizin adı nedir? Atebetül Hakayık'tır arkadaşlar. Önemlidir. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınıyor. Öğretici ahlak kitabıdır. Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Emir Edat Muhammed Sipahsalar'a sunulmuştur. Atebetül Hakayık. Türk tasavvuf tarihinin ilk edebi eseri olan Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan eser ise nedir? Divanı Hikmet'tir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuza birlikte ilk videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sorularımız, e, soru tarzlarımız hoşunuza gitmiştir. E, İnşallah. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.